Merhaba arkadaşlar. bin T L'lik kart kazıyacağız. Şans yıldızı. Şans yıldızını ters koymuşuz. Altın gol. Mega altın, bir tane de kral tacı. Şans yıldızından başlayalım. <clears throat> Dördü de ayrı çıktı. Burada da dördü de ayrı. Bizde hiç şans yok desene. İki tane anahtar. İki anahtar, iki yonca. Evet, bu boş çıktı. Yonca üç tane çıksaydı bin liraydı. beşe yedi. ikiye beş. beşe altı. üçe dört. dörde altı. dörde yedi. ikiye yedi. üçe altı. ikiye sekiz. Bu da boş. Muhtemelen mega altın da boş. <clears throat> otuz dört, beş, yirmi altı, yirmi dokuz, on beş, altı, otuz bir, on üç, on altı, on iki, otuz beş, yirmi yedi, on iki, on iki yok muydu? Yokmuş. yedi, üç, on bir, bir, iki, otuz dokuz, yirmi dokuz var. otuz, kırk, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi bir, yirmi iki. Bu da mı boş? on, yirmi dört, dört, on dört, sekiz, on yedi. Bu da boş. Rakamlardan bulamadık. Bu da boş çıktı. Son kartımız Kral Tacı. Dört tane kolye tut- çıktı zannettik ama gümüşmüş arada. Birinci, ikinci ve üçüncü sıralar boş çıktı. Üç tane mi? Evet, yine dördüncüsü gümüş bozdu. Şurada da gümüş bozdu. İkinci oyun birinci sıra ve iki boş. Burada da kasa. Galiba sıfır çekeceğiz. Evet, son sırada gümüş çıktı ya. Burada gümüş. Burada da gümüş. Kolyeyi ve kasayı bozduydu. Ama beş yüz lira. En azından kendini kurtardık. Evet. bin liralık kart kazıdık arkadaşlar. Sadece buradan beş yüz lira çıktı. Kendini kurtardı. Mega altın, altın gol, şans yıldızı boş. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.